Herkese merhaba. Ada Plus Gayrimenkul'den Barış Şalbaş ben. Bugün Kuşadası Karaova bölgesindeyiz ve Karaova bölgesinin en çok tercih edilen sitelerinden biri olan Storia Akdeniz villalarındayız. Sizlere tanıtacağım villamız 4+1. Müstakil havuzlu ve oldukça geniş bir villa. İlk önce sitemizden bahsetmek istiyorum. Storia sitesi Karaova bölgesinin en değerli sitelerinden biri ve burada gerçekten çok elit bir yaşam sürülüyor. Villalarımız yaklaşık 165 metrekare kullanım alanına sahip 4+1. Kısaca konumundan da bahsetmek istiyorum. Denize 1 kilometre uzaklıktayız. Kuşadası AVM'ye de yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıktayız. Dediğim gibi sitemiz oldukça değerli bir site. Hem Davutlara, Güzelçamlı'ya ulaşımı kolay, hem çevre yoluna ve Kuşadası şehir merkezine de hiçbir şekilde ulaşımda sıkıntı yaşamayacaksınız. Eğer hazırsanız şimdi villamızı size tanıtmak istiyorum. Evimizin giriş yolunda tekrar sizlerle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi yolumuz tamamen parke taşlarıyla kaplanmış vaziyette. Evimizin bir diğer özelliği de hem ön alanda hem de arka tarafta iki ayrı bahçesinin olması. Evimizin bir diğer özelliği de hem arka cephede hem de havuzun yanında ön cephede bahçe alanımızın olması. Burada yaklaşık 10 metrekarelik bir bahçe alanımız var. Siz de güneşin durumuna göre isterseniz burayı, isterseniz de havuz başındaki yeşilliği kullanabilirsiniz. Bu size tamamen bir hareket özgürlüğü sağlıyor. Evin girişinde ev sahibimiz görmüş olduğunuz gibi bir karşılama alanı yaratmış ve burayı da camlarla kapatmış. Doğal olarak da yağmurdan, çamurdan korumuş oluyorsunuz. Eğer isterseniz bir koltuk veya daha değişik bir ayakkabılık da siz buraya tasarlayabilirsiniz. Burada kullanılan doğramalarında hem kapı rengimize hem de ayakkabının rengine oldukça güzel uyum sağlamış. Şimdi hep birlikte evimize giriyoruz. Villamızın girişinde sizle birlikteyim. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı tonlarda bir çelik kapı kullanılmış ve çelik kapı benim gerçekten hoşuma gitti. Kullanılan dekor hem eve hem de siteye oldukça uyum sağlamış. Çok güzel bir kapı olmuş. Evimiz 65 metrekare taban alanına sahip. 4+1 ebeveyn banyolu, oldukça şık, oldukça güzel tasarlanmış bir ev olduğunu düşünüyorum. Açık mutfak konsepti burada tercih edilmiş. Ayrıca dışarıda yaklaşık 20 metrekarelik bir kış balkonu var. Orada inanın hem yazın hem de kışın çok güzel zamanlar geçirebileceksiniz. Sitemizde ve evimizde doğalgaz aktif olarak kullanılmakta. Bu da bir artı. Çünkü doğalgaz bildiğiniz gibi Kuşadası'nda her mahallemizde yok. Ama burada doğalgazı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Villamızın salonundan bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 2 adet 3 kişilik koltuk, 2 adet berjer, orta sehpamız. Ayrıca 6 kişilik de yemek masamız oldukça rahat bir şekilde sığmış. Bu evde kesinlikle o çok dar villalar olur. Salonları çok küçüktür. Bu his kesinlikle burada yok. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı bir villa. Bir de şunu göstermek istiyorum. İlk defa görmüş olanlarınız da vardır. Dik kalorifer peteklerimiz yine evin geneline uygun antrasit renkleri tercih edilerek yapılmış, çok da şık olmuş. Salonumuzdan kış bahçemize geçmek istiyorum. Kış bahçemiz yaklaşık 22-22 metrekare genişliğinde, oldukça aydınlık, oldukça güzel ve son zamanlarda gördüğüm en güzel kış bahçelerinden biri. Ev sahibimiz burada giyotin tipi bir cam kullanmış. Bildiğiniz gibi genelde lüks otellerde, lüks restoranlarda bu kullanılıyor. Ev sahibimiz de birinci sınıf malzemeden buraya çok güzel bir kış bahçesi yaratmış. Kendisine teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Giriş katındaki odamızdan bu kış bahçesine de girişimiz var. Ev sahibimizin özel eşyaları olduğu için ben o odaya girmek istemedim. Ama fotoğraflarda Tuğberk size bunu gösterecek. Ayrıca giriş katımızda da bir banyo tuvalet olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi ben buradan tekrar salonumuza geçiyorum. Buradan da üst kattaki 3 odamıza doğru yavaş yavaş çıkıyorum. Koridorlarımızda size daha önce de bahsetmiştim. İtalyan boyalarla oldukça şık ve dekoratif olmuş. Bu sadece bu evimize özel. Bunu tekrar sizlere hatırlatmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi buradaki pencerelerimizden de evimize doğal ışığı alıyoruz. Ev sahibimiz buraya bir dolap tasarlamış. İçine de çamaşır makinesini ve kurutma makinesini de yerleştirmiş. Böylece dağınıklıktan da kurtulmuş oluyoruz. Dilerseniz ben birinci odamızı size göstermek istiyorum. Bu odamız yaklaşık 18 metrekare, oldukça geniş bir misafir odası. Şundan da bahsetmek istiyorum. Lütfen videomuzu izlerken odalardaki gardıropları da dikkatli bir şekilde inceleyin. Çünkü ev sahibimiz gardıropları bırakıyor. O şekilde satılık olacak. İkinci odamız çocuk odamız ve benim en beğendiğim odalardan biri. Bu odamızda yaklaşık 14-15 metrekare büyüklüğünde ve 2 adet de balkonu mevcut. Gördüğünüz gibi ev sahibimizin oğlu koyu bir Galatasaray taraftarı. Ben de belki bilmeyenler vardır. Kuşadası Galatasaray Taraftarlar Derneği'nin 6 senedir başkanlığını yürütüyorum. Dediğim gibi bazı odalar bizim için oldukça özel oluyor. Hemen buradaki ortak banyo tuvalet alanımıza göstermek istiyorum. Banyo tuvaletimiz yaklaşık 5 metrekare büyüklüğünde. Yine kullanılan renkleri, duşakabini ve seramikleriyle oldukça kaliteli. Bu kattaki en büyük odamız olan ebeveyn odamıza geçmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi oldukça geniş bir ebeveyn odamız var. Bu civarlarda bu kadar geniş ebeveyn odaları gerçekten bulunmuyor. Ev sahibimiz buraya altı kapaklı bir gardırop tasarlamış ve bir de kitaplık olarak da burayı ayırmış. Ev sahibimiz burayı makyaj masası olarak da değerlendirmiş. Ayrıca ebeveyn banyomuza da buradan bir girişimiz var. Ebeveyn banyomuz yaklaşık 4 metrekare, yine yeterli büyüklükte olduğunu düşünüyorum.
Eğer isterseniz tekrar havuz başına inelim ve size orada veda edelim. Villamızın bahçesinde ve özel havuzunun olduğu alanda sizlere veda etmek istedim. Neredeyiz? Kuşadası Karaova bölgesindeyiz ve bu bölgenin en çok tercih edilen sitelerinden biri olan Storia Akdeniz villalarındaki son portföyümüzü birlikte gezdik. Sitemiz bu bölgenin en değerli sitelerinden biri ve yaşam burada oldukça elit ve kaliteli. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Konum olarak da çok değerli bir bölgedeyiz. Gerek Kuşadası şehir merkezine olan yakınlığı, denize yürüyüş mesafesinde olması, Kuşadası AVM'ye de yakınlığıyla oldukça popüler bir noktadayız. Evimizden de bahsetmek istiyorum. 4+1 ve doğalgaz aktif olarak evimizde kullanılmakta. Alt katta bir odamızın olması hem yaşlılarımız için hem de çocuklarımız için oldukça önemli bir detay. Villamızın üst katında da 3 yatak odası, oldukça geniş bir ebeveyn odası ve yine oldukça geniş bir ebeveyn banyosu olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bu villa hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki portföyde görüşmek üzere. Kuşadası'ndan herkese selamlar.